Uyuşturucu madde bağımlılığı, bireyin net karar verip istemesi sonrası birçok zor yöntemin kullanılmasıyla tedavisi mümkün olan bir hastalıktır. Bu anlamda uluslararası bir üne sahip olan Profesör Doktor Cenişbek Nazaraliev'in geliştirdiği yenilikçi yaklaşım, yirminci yüzyıl ortalarında uygulanan Amerika ve Avrupa psikiyatri yöntemlerini eklediği kendi çalışmaları doğrultusunda oldukça başarılı sonuçları ortaya çıkarmıştır. Dilerseniz Türkiye'nin ve dünyanın gözünden kaçmayan Profesör Doktor Cenişbek Nazaraliev'in geliştirdiği bu yöntemi ve aşamalarını anlatan görüntülerimizi hep birlikte izleyelim.
Soyu doktor olan bir aileden gelen Profesör Doktor Cenişbek Nazaraliev, bin dokuz yüz doksan yılı başlarında Sovyetler Birliği'nde yaptığı yenilikçi uyuşturucu madde bağımlılığı tedavi çalışmalarıyla ün kazanır ve o yıldan bu zamana Sovyet ülkelerinde ve dünyada ünü yayılmaya devam eder. Bu yöntem uluslararası ruh sağlığı kuruluşları tarafından da benimsenmektedir. yirmi beş yıllık süreçte kırk ülkeden on yedi binden fazla hastanın tedavisini sağlarken bir daha kullanmayanların yüzde seksen beş gibi bir oranla karşımıza çıkması, yöntemlerin oldukça başarılı olduğu gerçeğini yansıtmaktadır. İlk aşamada uyuşturucu maddenin birden kesilmesi sonrası fiziksel ağrılardan ve yoksunluk hissinden hastayı kurtarmak amacıyla hastanın derin uykuya dalması ve koma halinin kontrol altında tutulması sağlanıyor. Doğal alkaloid doktorların yardımıyla beyindeki dürtüleri etkilemekte, hastanın fiziksel bağımlılığının ortadan kalkmasını sağlamaktadır. İkinci aşamada Profesör Doktor Nazaraliev ve ekibi tarafından psikolojik bağımlılığı aşabilme eğitimi verilmektedir. Hastanın psikolojik kararlılığa ulaşması, ruh sağlığı ve gücünü koruması, kendine olan inancını ve güvenini sağlamasının hedeflendiği bu aşamada ruhsal ve bedensel iyileşmeyi sağlayan bir takım farklı yöntemler kullanılabilmektedir.
Hangi yöntemin kullanılacağına, hastanın durumuna ve özelliklerine göre karar verilmekte ve bireyin özelliklerine göre farklı metotlar kullanılmaktadır. Nefes tekniğiyle hastanın duygularının yatıştırılması sağlanırken zihin dinginliği yeniden kazandırılmakta, meditasyonla acı ve rahatsızlık veren duygulardan hastanın kurtulması sağlanmakta, farklı bir bilinçaltı durumuna erişen hasta zihinsel dengeye ulaşmaktadır. Sema ritüeliyle belirli bir düzen ve ahenkle sema eden hastalar cesaret, özgüven, kendi yeteneklerine olan inancı hissetmeye başlarken yeniden güven, dayanıklılık, cesaret ve kararlılık kazanmaktadır. Lapidopsikoterapi adı verilen eski gelenek ve göreneklerden gelen eski bir psikoteknik yönteminde hastalar ruhun huzur bulmasına yönelik olarak bütün sıkıntılarını, stres ve problemlerini taşa aktarmaktadır. Suskunluk otojenik eğitimiyle hastaların kendileriyle yüzleşmeleri, düşünce ve duygularını kontrol etmeleri sağlanır. Eleştirel bakabilmelerinin ve geçmişe ait yanlışlarını kendi içinde kabullenmelerinin önü açılır. Böylece benlik kavramı gelişir ve ben güçlüyüm inancı hastalarda sağlamlaşır. Üçüncü aşama önemli bir kısmı oluşturmakta ve iki yüz elli kilometrelik uzunca bir yolculuk, diğeri ise transpersonel stres enerji terapi yöntemlerinden birini kapsamaktadır. Eğer bireye yolculuk uygun görülürse, birey ruh taşı adı verilen bir taşla yürür ve zihnindeki tüm olumsuzlukları taşa aktarır. Yolculuk sonunda taşı, ben bağımlı değil, özgürüm gibi sözlerle Kurtuluş Dağı, Taşlar Ata Dağı'na atar. Transpersonel stres enerji terapisi uygun görülen kişilerse kapalı alanda hipnoz tekniğiyle bilinçaltına uyuşturucudan vazgeç komutlarının aktarılması sağlanır.
yirmi dakikalık terapi sonrası hastalar uykuya dalar, sonrasındaysa kendilerini bağımsız bireyler olarak hissederler. on beş yıl önce Profesör Doktor Nazaraliev, uluslararası düzeyde uyuşturucuya karşı sosyal çalışmalar yapan Uyuşturucudan Bağımsız Bir Zihin Dünya Ligi'ni kurdu.